Arap! Beni soran var mı lan?
Yok abi, kimse sormadı.
Nerede kaldın abi? Akşam oldu. Haberi almadın sandım. Geçmiş olsun. Hadi gel.
Daha eve gitmedim Yasin. Mühim mi?
Necdet'in ümüğünü nasıl sıkacağımızı buldum abi. Haklıymışsın peşine düşmekte. Yaver'le Necdet dostmuş.
Yaver kimmiş öğrendin mi yoksa?
Yok. Ama yolu aşağıda. Necdet'i konuşturacak yol. Yaver'in adını bülbül gibi öttürecek damarı buldum Mahir. Hadi gel. İşte. Göz bebeği. Bu dünyada onu öttürecek yegane şey. Necdet'in sevdiceği.
İyi akşamlar Baldız. Ablanı çağır da misafirimize tanışsın.
Ayten!
Sağ ol koçum.
Ayten! Nerede abla?
Manyak mısın oğlum sen? Bağlamışsın her yerini. Çöz şunu çöz. İyi misin Ayten? Canın yandı mı? Ha?
Siz tanışıyor musunuz?
Kapı komşum. Çocukluk arkadaşım. Hepsini geçtim, babasının emaneti o bana.
Bilmiyordum abi. Vallahi billahi bilmiyordum. Hiç denk gelmediğimiz için. Necdet'in sevgilisi olunca.
Ayten. Bu adamla aranda ne var?
O köpekte senin ne işin olur Ayten?
Mahir, aynı evde yaşıyorlar.
Doğru mu Ayten?
Evet Mahir. Doğru.
Nasıl yaklaşır sana o? Kim olduğunu bile bile hem de. Geberteceğim o iti.
Bize karışma Mahir.
Ne demek karışma Ayten? Adamın tepesini attırma. Gitmeyeceksin bir daha eve. Gitmeyeceksin o şerefsizin yanına. Ben gider eşyalarını toplarım. Gitmişken de hesabımı sorarım.
Abi, bildiği bir şey var mı en azından onu öğrensek.
Sizin derdiniz ne bilmiyorum. Sana ne yaptı onu da bilmiyorum. Ben Necdet'in bana yaptığını biliyorum Mahir. O bana sahip çıktı. Nurten'in de abisi sayılır.
O iyi bir adam değil Ayten, sana göre değil.
Bana göre olan da bana aşık değil Mahir. Nasıl görmüyorsun? Ben bu hayatta tek başıma kaldım. Yarınsız kaldım.
Necdet mi yani senin yarının? Ayten, o adam pisliğin teki. Belli ki bir hesabı var. Kullanıyor seni.
Bir adamın gözlerinin içine baktığımda sevilmediğimi anladığım gibi sevildiğimi de anlıyorum Mahir. O beni seviyor. Sevmese benimle evlenmez. Beni karısı yapmaz. Ayıp bir şey mi yaptım? Bir yuva kurdum. Bu benim hakkım değil mi?
O adamla değil. Benim onunla hesabım var. Geberteceğim o iti.
Bunu yapmayacaksın Mahir. Necdet'e dokunmayacaksın. Benim hayatta tutunacağım tek dalım Necdet kaldı. Anlamıyor musun sen bunu? Bu kadar şeyden sonra bari bunu elimden alma.
Abi! Abi dur. Evlenmişler. Adam kocası. E kızın da gönlü var.
Göz göre göre nasıl izin vereyim Yasin?
Abi, kurban olayım bir dur. Ne zaman bu adamın peşine düşsen başımıza bela aldık. İçeri bunun yüzünden girmedin mi? Ne oldu? Her yaklaştığında birine zarar veriyorlar. Mahir, Yaver'i öğrenmek istiyorsan bu kızdan başka çaren yok. Söyle ona. Yaver'le ilgili ne duyarsa bize söylesin. Kim olduğunu öğrensek bize yeter.
Bırak oğlum Yasin. Sana bunu yapma dedim. Ayten ya da bir başkası. Bu bize yakışmaz dedim. Bu bizim yolumuz değil. Kendi işim için kimseyi kullanmam.
O şerefsizler her şeyi herkese kullanıyorlar ama. Bu sefer de biz onların sevdiğini kullanacağız. Hem de hiç zarar vermeden, sadece yardım et...
Ayten de benim sevdiğim. O bana el mi sanki?
Şimdi çekil önümden.
E abi, şimdi ne yapacağız? Elimizdeki son şansı da kaçırdık. Allah'ın belasını nereden bulacağız? Yaver kim, nasıl öğreneceğiz?
Yolumuz Ayten değil Yasin. Bize yaverin kim olduğunu Seyit söyleyecek.
Nasıl olacak o?
Gidip Bahar'ın orada tuttuğu eve bakalım. Peşine düşecek bir iz bulabilecek miyiz? Hadi.
Ne demek bilmiyorum lan? Ne demek bilmiyorum? Ben size yalnız bırakmayacaksınız demedim mi lan? Ha? Demedim mi? Eğer ona bir şey olursa var ya hepinizi... Anladınız mı? Onu bulmadan buraya gelenin kafasına sıkarım lan. Anladınız mı? Ne duruyorsunuz lan? Ayten. Neredesin? Çok merak ettim.
Ben evde çok sıkıldım Necdet. Çarşıya çıktım. Gelinlik bakmaya. Ama of, hazırları bir gör. O kadar pahalılar ki yanlarına yanaşılmıyor. Ben de bizim mahalleye gittim. Benim arkadaşım var orada, Zekiye. Terzi o. Ne zamandır da görüşmüyoruz. Bir taraftan modellere bakıp bir taraftan da sohbete dalınca bir baktım ki hava kararmış. Ben hiç fark etmemişim bile. Kusura kalma, olur mu?
Arkadaşını görmüşsün. Güzel. Ama maddiyatı kafana takarsan üzülürüm. Sen beğeneceksin, ben gerekirse onu alıp ayağına paspas edeceğim. Anlaştık mı? Bir şey daha var. Evden tek başına çıkma. Kapıda o kadar adam var. Birini al yanına. Getir de getirsin, götür de götürsün. Sen bu koca yalın hanımısın. Hadi gel. İçeriye geçelim de misafirimizi bekletmeyelim.
Aa, kim gelmiş?
Senin arkadaşın kadar maharetli mi bilmem ama ecnebi bir terzi. Sana gelinlik dikecek. Hadi.